Selam, hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ama bak <laughs> neden öyle yapıyorsun?
Olmadı.
Bir, başladım. Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi evimizin koridorundan karşılıyorum. Tadilat sürecimiz başlıyor. Biz de daha aşamalar devam etmeden, başlamadan size göstermek istedik. Önce sonrası yapacağız. O yüzden şimdi evin salonuna geçelim bence. Gidiyorum. Şu an her yerde bir şeyler var. Çünkü bir sürü eşyalar falan var burada. Kırım aşamaları falan oluyor. Şu an bu gördüğünüz hiç bu şekilde olmayacak. Ne rengi ne yerleri hiçbir şey. Sen göster yerleri falan. Burada aslında yerde parkeler vardı. Biz bu parkeleri de çıkardık ama bu yerdekiler de çıkıyormuş. Çıkması gerekiyormuş. Neyse balkonumuz buradan balkon çıkılıyor. Aynı zamanda arkada da balkon var. Önce burayı göstereyim, daha sonra balkona geçelim. Burada yapılacak olan asma tavan yapılacak. Bu kenarlıklar çıkmayacak da üstünden gelecekmiş. Buraya böyle aynı şekilde doğalgaz ve onların önüne de ne? Koltuk. Bunların önüne de koltuk gelecek. Buraya da televizyon ünitesini düşündük. Buraya da masa. Şu tarafa. Buraya masa ve sandalyeler. Onun dışında bir tane berjer var. O berjer nereye gelecek hala kimse bilmiyor. İnşallah onda bir yer bulacağız ama şu giriş komple boş. Şu uzun yer. Hatta buraya halı da düşünüyoruz. Böyle boş kalacak. Belki berjerin bir tanesini şöyle koyabiliriz. Ali'ye kalsa o koltukların arasına koyacak ama bu şekilde burası. Şu an çok anlatacağım bir şey yok. Pimapenler, yerler, her yer değişecek. Şimdi balkona geçelim. Balkonumuzda şöyle.
Işığı açayım mı?
Aç, var mı buranın şeyi? Aa, var. Burası da böyle. Yerde sigara izmaritleri var. Manzaramız güzel. Yarısı kapanıyor.
Manzaramızı gösterelim.
Yarısı da böyle biraz gözüküyor. Burası komple buradan böyle başlayacak. Camlı balkon olacak. Aşağısı da aynı şekilde. Yani gördüğünüz her şey değişecek burada. Şu teller bile. Yer, buralar komple kapanacak. Aynı şekilde camlar da. Şimdi böyle git. Şimdi nereye gidelim? Karşı odaya. Böyle koridorumuz var. Tam karşısında da mutfak. Ama burası mutfak olmayacak bu gördüğünüz yer. Çünkü bize göre değil, yani çok küçük. Üstte dolaplar vardı. Bu dolaplar burada şimdi. Kapaklarını aşağı attık. Tamamen burası bir oda olacak. İşte bunlar çıkacak zaten, buradakiler çıktı. Bu da buradan çıkacak. Yer falan hepsi değişecek. Buraya da asma tavan aynı şekilde. Ondan sonra buraya sadece böyle küçük bir koltuk ya da bir dolap koymayı düşünüyoruz. İşte ütü masası gibi. Ne olacak burada? Yani küçük tatlı bir oda. Bu mutfak olmayacak. Burada da yine aynı şekilde balkon var. Bu balkonu da kapattıracağız. Değil mi? Burası daha küçük.
Burası daha küçük. Böyle pis ve dar. Buranın aşağıya şuraya kadar kapanacak aşağısı. Üstü cam olacak. Yani yarısı beton, üstü de cam olacak. Hiçbir şey yok burada başka. Çok da sessiz bir apartman ama kornalar çalınıyor şu an. Bunlar da komple değişecek. Böyle uzun cam olacak. Cam kapı yani. Sonra bu kapılar da aynı şekilde değişecek. Böyle kapı girişi burada. Şimdi böyle geldik. Burası salon. Böyle küçük oda. Şimdi buraya geçiyoruz. Burası da normalde evin oturma odası. Ama biz salonda oturacağız. O yüzden burayı mutfak yapmak istedik. Hemen yanında, banyonun da dibinde olduğu için su tesisatı da geçecek buradan. Bu taraftan diye düşünmüştük. Bu taraf olmadı. Şimdi lavabo buradan böyle başlayacak. Böyle dönecek tezgah. Şuraya buzdolabı. Sen göster. Buraya buzdolabı. Onun yanına kiler fırın. Üstüne fırın. Yanına ankastre. Sonra bu şekilde dönecek. Tam buraya da el yıkama yeri, lavabo. Ondan sonra böyle geldik. Burası da komple böyle tezgah kalacak bana. Şuraya da küçük bir masa diye düşünüyoruz. Çünkü kapı buraya doğru açılmayacak. Sürgülü olacağı için bu taraf ölü bir alan oldu. Hem buzdolabının açılması hem de kapının böyle sürgülü olması ölü alan. O yüzden burası bizim için iki kişilik bir masa olacak. Daha da büyüdü en azından mutfak. Orası çok küçüktü çünkü. Burayı tercih ettik. Gidiyoruz. Şimdi banyo. 1000 kere şekli değişti. 1000 kere. Kiracı en leş burayı kullanmış. Çok pis ama yapacak bir şey yok, göstereceğiz. İlk böyle girişte, sen böyle gel.
Ben böyle göstereyim.
Buraya doğru böyle geliyor. Burası duşakabin yeri. Buradan birazcık, çok azıcık bir pay alıp bu duşakabin büyüyecek şuraya kadar. Yani kaça? 80'e 81 duşakabin. Daha sonra bu arkamızda gördüğünüz yerde bu tuvalet kalkacak buradan. Şöyle buraya tezgah gelecek. Çamaşır makinesi, el yıkama yeri. Bu kapının arkasındaki yere de tuvalet. Bu kapı dışa mı açılacak, içe mi onu bilmiyorum. Şu anlık galiba sağ. Hep sana bakıyorum onayla diye. Sonra ben yanında da aslında bir tane daha banyo olsaymış burası düzelebilirdi banyosu olalım. Çünkü hemen dibinde. Burası da böyle bir yer. Yatak odası burası. Komple her yer duvar kağıdıydı. Şu yerdeki duvar kağıtlarından. Yani sökmesi çok zordu. Biraz ben uğraştım. Biraz da babam. Ellerim perişan oldu. Ama çok kötü. İşte buraya dolap gelecek böyle. Buraya komodin değil, şifonyer mi oluyor? Neyse, yatak başlığı da buradan olacak. Şu iki yanlarına aplik almıştık. Hatta onları avizelerinde göstermiştim videolarda. Sağ sola aplik gelecek. Yatak da böyle.
Bu şekilde. Bu camlar da değişecek. Yukarıya yine asma tavan. Sadece hazır beton olduğu için çok sıkıntı çekiyoruz evin elektrik aşamalarında. Ama güzel olacağını ümit ediyorum. Sonra başka da bir şey yok. Koridorumuz da böyle geliyor. Bu aynayı da buraya astım. Gelip geçerken bakıyorum buraya. Burası da böyle. Çelik kapı zaten değişecek. Yani her şey değişecek. Gördüğünüz hiçbir şey böyle kalmayacak. Umarım beğenmişsinizdir şu anki halini bile ama bundan sonraki halleri için tek tek part part video çekeceğiz. Ne diyelim başka? Bu kadar. Başka diyecek bir şeyim yok. Evimiz şu anlık bu şekilde. Tek tek aşamalarını çekeceğim. En sonunda artık yerleştikten sonra da ev turu çekeceğiz. Bu şekilde videomuzu beğendiğiniz için teşekkür ederiz. İzlediğiniz için <laughs> pardon. Hepinizi öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.